Saygı Öztürk, bu tokatta milletvekiline. Şırnak'ın Silopi ilçesinde yirmi bir Mart iki bin on bir tarihinde Nevruz Bayramı adı altında yasa dışı gösteri yapıldı. Gösteriyi dağıtmak isteyen dönemin Şırnak Güvenlik Şube Müdür Vekili, Emniyet Müdürü Murat Çetiner, Milletvekili Sebahat Tuncel tarafından tokatlandı. O günlerde emniyet mensupları arasında tokatlanan amir milletvekiline hemen karşılık vermeliydi diyenler de, Çetiner'in karşılık vermemekle doğrusunu yaptığını söyleyenler de oldu. Murat Çetiner yasa dışı gösterilerin yaygın bir biçimde yapıldığı ilde görev yapıyor. Şart görev süresi dolmasına rağmen gönüllü olarak Şırnak'ta kalmaya devam ediyor. Tokat atılması ve hakarete uğramasından sonra Murat Çetiner, Milletvekili Tuncel hakkında tazminat davası açtı. Mahkeme, B D P Milletvekili Sebahat Tuncel'i yirmi beş bin lira tazminat ödemeye mahkum etti. Faiziyle birlikte bu miktar otuz altı bin yedi yüz yirmi lira olarak hesaplandı. Ne yapıyorsun adi alçak? Milletvekili Sebahat Tuncel'le Emniyet Müdürü Murat Çetiner arasındaki konuşmanın kayıtları Şırnak Cumhuriyet Savcılığı tarafından bilirkişiye çözdürüldü. Hazırlanan iki bin on bir otuz dokuz sayılı fezleke Adalet Bakanlığı aracılığıyla Meclis Başkanlığı'na gönderilmişti. Milletvekili Tuncel'le Emniyet Amiri Murat Çetiner arasındaki konuşmayı tutanaklardan okuyalım.
Ne yapıyorsun alçak? Ne yaptınız insanlara? Terbiyesiz, ne yapıyorsunuz?
Hayır, ikaz ettim ben.
Ne ikaz ettiniz? Biz kitlemizi kontrol ediyoruz.
Taş geldi.
Sizin kadar adi, sizin kadar bu halkın kötülüğünü isteyen?
Kötü söz sahibinindir. Hayır, kabul etmiyorum.
Terbiyesizlik yaptınız. Siz bunun hesabını vereceksiniz.
E tamam, veririz.
Halka yaptığınız yetmedi mi? Hadi gelin vurun, öldürün. İşte buradayım.
Hayır, niye öldürelim? Taş attınız, saldırdınız, müsaade etmedik.
Şerefsizlik yapanlar. Hayır, halk adına yapıyorum. Hadi gelin ne yapacaksanız yapın.
Ben de halk adına buradayım.
Halk adına değil, siz birilerinin şeyini yapıyorsunuz, terbiyesiz.
Hayır.
Hadi vurun bakın tekim.
Hayır, bir şey yapmıyoruz, hayır.
Tekim burada.
Siz bana vurdunuz, siz bana tokat attınız, milletvekili milletine tokat attı.
Terbiyesiz, İnsanlar yaralı, insanların üzerine, bebeklerin üzerine gaz sıktınız ya. İnsan biraz tahammül gösterir.
elli defa ikaz ettik sizi.
Dürüstlük insanı arkasından vurmak değildir. Bu halka bunu yapamazsınız.
Biz halkımızı çok seviyoruz.
Tabii tabii, gaz bombasıyla seviyorsunuz. Bu kadar şerefsizlik yapanlar, şerefsiz.
Kötü söz sahibinindir.
Kötü söz sizindir. Çünkü şerefsizlik yapanlar,
Kötü söz sahibinindir.
terbiyesiz.
İade ediyorum size.
Uyutulan fezleke. İşte bu konuşmalar arasında milletvekili Tuncel'in tokadı patlıyor. İşin bir ilginç yönü de Tuncel'in cezaevinde bulunduğu dönemde milletvekili seçilmesi ve milletvekili olan kaçmaz gerekçesiyle serbest bırakılması. Bugün yedi milletvekilinin tutuklu olduğunu da hatırlatalım. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan emniyet mensubunu tokatlayan milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılacağını söylüyordu. O fezleke uyutuldu. Murat Çetiner milletvekili hakkında tazminat davası açtığı günlerde tazminatı kazanırsam o parayla Şırnak'ta şehit düşenlerin çocuklarına, yoksul öğrencilere yardım edeceğim demişti. Sebahat Tuncel parayı ödemeyince icra gönderildi ve paranın on dört taksitte ödenmesi konusunda uzlaşıldı. İlk iki taksidi alan Emniyet Müdürü Çetiner bunu öğrenciler için harcadı. Harcamaya da devam edecek. Dün Emniyet Müdürü Murat Çetiner'le konuştum. Şırnak'ın eğitim ve güzellikleriyle anılmasını istiyoruz dedi. Tabii ki o yaşanan olayın üzüntüsü, o tokatın yankısı yüreğinden hiç silinmeyecektir.